Şimdi bu sene Temmuz'u biliyorsunuz aşırı sıcak geçti. Hiç sürgün verdirememiştik. Sıcakların azalmasıyla, nemin inmesiyle bakın komple ağaçlar sürgünde. Bu daha önce anlattığım yanlış budanmış ağaç demiştim. Uzun ama şöyle bir avantajı var. Yani açıkta bağlama derdiniz olmuyor bu ağaçlarda. Meyveleri de iyi. Şu aralarda falan da var. Çok rahat on kiloyu geçmiş. Şöyle göstereyim meyveleri. Tabii küçükler de var. Şöyle bakın, komple sürgünde ağaçlar. Ben bu tozu Temmuz'un başında attım. Yani şuradan şuradaymış. Bu sürgün yeni. Bu sürgünler tabii hepsi budanacak, kısaltılacak. Şöyle küçük ağaçlar arkadaşlar. Bakın meyvede duman oluyor. Bunları ip bağlasak da olmuyor. Yani seradaki gibi komple asmak lazım. Şurada bir tane ağaç var. Size ne hale geldi göstereyim. Heh. Şu işte bakın. Komple yerde. Böyle dertlerimiz var. Yani bu kitlerde çok sorun oluyor. Diğerlerinde o kadar sorun yok. Kiti yani dallarını kesinlikle bir boğumdan fazla bırakmamak lazım. Yoksa iniyor. Belki ilk seneki ilk dal belki ikinci bolumdan yapılır. Şöyle bakın, küçücük ağaç vermiş. Satılacak boyutta çoğu. Ufak tefek bir tane meyve hasarı var on meyveden. Şöyle şey göstereyim size. Şu dal bakın meyveyi taşıyabiliyor. Şu da gene bakın bu ağacın boyu bir buçuk metre. yirmi kilo meyve var üstünde. Bu sene hedefim benim on kiloydu ortalama. Şimdi o mesela bu yirmi kilo ama bundan beş kilo. Şu yabani zaten dondu. Bunları da saydım hep. Şöyle. <clears throat> yirmi kilo tutmayabilir. Çünkü çok yandı. Pardon, on kilo. Bakalım artık göreceğiz. Meyvelerde potasyumunu düzenli giriyoruz. Her gün irileşiyor. Şöyle bir ay oldu herhalde size göstermeyelim meyveleri. Şunu otunu bırakmışlar mesela. Normal otları yolduk. Dibine attık ama işte bazı otlar tekrar çıkıyor.
Allah şu otla mücadele en pis iş. Ne şeyini bulabiliyoruz, çözümünü ne adamını. Bakın. Bir tane varmış gariban. Yanmış. Bunları seneye ya üstten kese yapacağız ya şey yapacağız. Komple keseleyeceğiz. Yurt dışından kese getirip bakın. Bir ağaçta üç meyve varmış. Üçü de yanmış. Şu kendini kurtarabilir, sertleşmiş. Burası yumuşak olunca çürüyor. Bunu biz yeriz. Küçük ağaçlarda yanma daha fazla. Hem güneşi fazla alıyor, hem de yeteri kadar suyu çekemiyor herhalde. Tam bilmiyorum, bakmak lazım. Bakın gene deli gibi meyve tutmuş ama büyütememiş. Bir tanesi düşmüş artık. Suyu akmış artık. Bu bayağı lezzetli bir şey olacak. İrvin'in zamanı gelmiş arkadaşlar. İrvinlerin zamanı gelmiş. Boşuna bekletmeyelim. Şöyle. Şurada da bir tane pembemiz var. Bakın gene meyveyi ilerletememiş. Gerçi bu ağaç, koca ağaçta da iki tane var. Bu da ilerletememiş. Acaba bunların cinsi küçük cins mi diyeceğim? Yok, büyükleri de var ağaçta. Böyle arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Merak ettiğiniz bir şey varsa sorarsınız. Bahçemiz herkese açık. İsteyen gelip yerinde de bilgi alabilir. Maksat kazıklanmayalım. Düzgün iş yapan adamlarla iş yapın. Herkes her duyduğuna da inanmayın. Çok acayip şeyler dönüyor ortalıkta. Öyle. Küçük küçük. Artık bizim çocuk yiyecek bunları. Bunlar da şey de olabilir. Hatta şunu, bu olgunlaşmış bayağı. Şunu kesip bakacağız şimdi. Belki de içinde çekirdek yok. Döllenmeden kaynaklı da küçük kalmış olabilir. Şöyle bakın minyatür. Ha, benim ektiğim ot. İnşallah sera hepsi böyle olacak. Ağacın boyu bir metre.
Şurada bayağı meyve var. Şimdi bu ağaç bir metre ama gelişemediğinden bir metre. Bunun ekeli üç yıl oldu. Gelişemedi. Yani fidanlarımız kaliteli olmayınca bir metrelik fidan da üç metrelik fidan da aynı şeyde oluyor. Tarlada. Bunun için düzgün kökü sağlam fidan almak lazım. En önemlisi o. Şöyle. Bu ağaç yememiş, içmemiş. Meyve yapmış. İkisini de yakmış. Yapacak bir şey yok artık. Size mangolu günler dilerim.